Bugün sizlerle şu neydi la?
Shadow Fight iki.
Evet sen söyle.
Shadow Fight iki çekeceğiz arkadaşlar.
Onu onu çekeceğiz.
YouTube kanalı kaç yıldır beri kapalı?
Şuna bilmiyorum da. Ben normalde bu Linux'i falan geçmiştim.
Linux.
Hes evet. Onu falan geçmiştim. Hesap gitti. Bunlar da başladı maalesef. Neyse başlayalım.
Arkadaşlar ben de arkadaşlar ben de kasaptaydım. Beni sildim.
Abi ben bunu yenemiyorum ya.
Sen Titan Titan'da ölmüştün değil mi hep?
Evet ama üçüncü denememde maşallah bana.
Titan'da yenmiştin.
Evet. Abi ben bu Rogutemiko'yu niye yenemiyorum?
Titan'ı
Aa hasar veremedi. Aa çok botmuş. Gölgenin bu hali çok daha yakışıklı ama. Ama sen mi? Tam da özel bölgesinden vurdum. Çok güzelce.
<laughs>
Hadi hadi.
takım olsak seni yenerim bu arada.
Ha, değil mi? Önceki hesabımda yenemezsin.
Önceki hesabında sen beni patakla. Önceki hesabında dedim ya.
Kimi?
Kendi. Ben madeni yiyeceğim. Maden dediğim yani kalkanları var buna.
Ha bı. Tamam tamam. Bı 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 bı.
Bunun açar. Ben yanardağ yenmiştim. Bu bir. Urucu ben nasıl yenemedim? İki. Mantar kim amına? <laughs> Mantar.
Mantarda kalmıştım ben.
Yo sen burada kalmıştın. Sen burada kalmıştın.
Evet evet.
Hatta sen buraya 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 kalmıştın. Buraya geçmiştin.
Aynen öyle, aynen öyle. O zaman ne oynuyordum ama lan.
Var ya bir oyun gösterdik altı üstü çocuk var ya oyuna aşık oldu. Değil mi?
Apatı apatı. Patı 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 patı.
Emir kaskın kaç? Kaçıncı kask?
Ne bileyim ben.
Oğlum baksana.
Üç.
Ben de aldım.
Ya ben çeni de yükselteceğim. Çeni çeni.
Çene. Gol gol.
Bak şimdi. Çoyuna gireceğim. Hepsini paçatlayacağım.
Çam, tamam mı?
Senin torunu da yok.
Tamam. Hepsini paçaklayacağım. Hepsini.
Aha normal. Emir, aha normal oldu.
Çünkü kolay yani artık sana fazla hasar veremeyecek. Onu anladım ben.
Arada bir güçleri değişiyor.
Evet, çünkü işte biz güçlendiğimiz için orada kolay yazıyor. Artık yenebilirsin demek istiyor bize.
Kafasına bir vurdu. İki.
Ama
Ama bir vurma. Aga be. Kafasına iki. İki tane kafasının üstüne. Bak ben kimmiş oğlum benim ben mi? Al işte. Al işte. Beni yenecek. Al işte. Amına kodum. Video kaydı var. Video hala var mı?
evet, evet, evet.
Var mı?
Of. Çok güzel yapıştırdım. Abi.
Ben oğlum ben vurdum.
Daşat mı? Oy, altı combo. Ağlayacaksın, ağlayacaksın. Bir şey yapamazsın.
Oğlum bak gel yakınlaş bana, bir, bir şey soracağım kulağına.
Ca ca ca.
Ya amına kodumun. Yeter ya.
Benim işi kinki.
Rexona, Dove, Axe ve Signal ürünleri müthiş fiyatlarla Amazon Prime'deydi.
Neyse, bay bay.
Sepette ek.
Çekmeyeceğim.